Arkadaşlar kapanmış.
Tam şey diyecektim sana hani.
Sinirim bozuldu ya.
Hasta olur şey olursa hani soğuk soğuk
Yayınlayamadım. Galiba gidemiyoruz. Polis kapandı yol. Polis kapattı yolu.
Neresi olsa
Ben bir şey diyeceğim, şunlara bakın. Acayip iyiler ya. Şu baksana kocaman.
Bunu Kardelen'e benzettim. Şu arabada bardak bayrak tutanı.
Güzel kırmızı çekiyor. Sefa. Seviyorum benim kaderim. Ne oldu?
Düşürme telefonu ama, tamam mı?
Ne? Tamam. Abi bu müzik ne alaka? Bocik bocik.
Gayet alaka. Biz onunla kutluyoruz ya.
Hayır.
Evet. Bu sene hep golleri onunla kutladık.
Çok sert.
Çek çek. Sen misin şu an gerçekten oynadı.
Fenerbahçe mi diyecek diyor böyle.
<laughs> Tamam. Sen de.
Oyun havası.
Senin yolun benim kaderim.
Ne?
Çoluk çocuk diyor ama kavga ediyor, bağırıyor.
Bir, iki, üç.
Seni şu arabaya bindireyim mi?
Hangi? <laughs>
Ne gelsene teyze satıyor.
Bak şuna şey, şey.
Oha. Herkesi toplamışlar. Anne nasıl yaptılar onu? Tüm mahalleyi toplamışlar. Bir, iki, üç. Galatasaray!
<laughs> Fanatik çıktı bizim kız ya. Bir, iki, üç ne oluyor acaba?
Oha yani. Baba bayrak satılıyorsa alsak.
Olur.
Burada park yeri bulamaz mıyız biz bakın?
Bence de bulamaz.
Galatasaray! Galatasaray! Bak.
Ne kaçıyor Necem, herkes kutluyor ya zaten.
O.
Sanki vardı ya, Serkan bu adam girdi.
Şurayı da kapatmış. Şeye vermiyorlar ya.
İleride de gördüm, vardı aslında, biliyor musun park yerini?
Ha sen müzik açsana.
Şunun yerine giriversen.
Kutluyoruz şu an.
Kıyı emniyeti gibi.
Ha sen de müzik açsana.
Her yerde korna ve müzik. Ne kadar bir gürültü kirliliği aslında.
Sen bana ver ya.
Evet ya.
He.
Egzoz sesi. Duydunuz mu?
Hani ne bakıyorsun?
Ha?
He?
Ters tuttum da.
Ha, kordona geçirmeyin.
Ben ters filmi imza günü burada.
Tahmin ediyor.
Bakın. Ben maç izlemeyen ama kutlayan bir Galatasaraylıyım.
Senin yolun benim kaderim, tükenmez cesaretim, mutluluğum hem kederim. Sensin yine seni severim. Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim.
Ay.
Sensin yine seni severim.
Baba. Oha. Kaç para bu beygir be?
Hangisi?
Duydun mu onu?
Ne?
He duydu.
<laughs> Kaç para bu beygir be? O çıktı.
Korkuyorum, çok sarsma ama anne.
Tamam.
Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim. Sensin yine seni severim.
Range Rover.
Şey alalım.
Sevdana yandım yemin ederim.
Haftaya olacak asıl bu.
Senin
Ecem, duydun mu beni?
Tükenmez cesaretim.
Ecem.
Efendim?
Asıl haftaya olacak bu şey. Bu şampiyonluk turu.
Aa.
Tabii. Asıl kutlama haftaya. Anladın mı? Biz haftaya kadar bayrak alalım.
Hı hı.
Forma alalım size. Haftaya çıkalım böyle herkes gibi.
Oha şuna bak. Şu baba bayrağın büyüklüğüne baksana.
Evet.
Bayrağın büyüklüğüne bak.
Evet kocaman.
Çok büyük bayraklar var oğlum. Ben <laughs> şu an acayip garip. Anne bir şey olmuyor bana. Bir bana şöyle çeksene. Tam şöyle.
Niye böyle çekiyoruz ki?
Çünkü öyleydi hani.
Allah'ım gördüğüm rüyalardan sonra.
Hafif yemeklerin sırrı onlarda.
Aa, Cimbom.
Kazançlı alışveriş hepsi burada.
Tövbe estağfurullah.
Son teknoloji.
O yedi buçuk açtı baban da.
Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri. Bas oraya altın çıksın.
Ben
Bas oraya yılan çıksın.
ben artık bası bası çekeceğim.
Buralar buradan giriyorlar ya.
Yürü.
Onlar gir, erken girmiyorlar.
Almayacağını, yemeyeceğini, satmayacağını.
Hayır be. Tam en baştan giriyorlar. Tek yön yapmış, anladın mı?
Hani söz vermiştin ya.
Aa gözüme hava vuruyor adam.
Alacaktın ya, satacaktın ya. Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri. Yürü. Kaç para bu beygir be? Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı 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 bastırı. Çektiri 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 çektiri. Çek.
Göremiyorsun.
Gözümü çok kötü aldı polis neyse.
Benim büyüyünce bir fanatik bir Galatasaray.
Danalarım var. Buzağlarım var. Düvelerim var.
Ben büyüyünce acaba nasıl bir Galatasaraylı olacağım?
Almayacağınız mı? Yemeyeceğiniz mi? Satmayacağınız mı?
Kütüphane tutmak
Hani söz vermiştin ya.
He?
olacağım.
Alacaktın ya, satacaktın ya.
Biraz <laughs>
Çektir, çektir, bastır, bastır. Yürü, yürü.
birazcık saçma olmuş.
Ne yaparsanız yapın. Hepsi yön geldi.
Kaç para bu beygir be? Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı, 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 bastırı. Çektiri, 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 çektiri. Çek. Vay, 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 vay. Yürü.
Danalarım var. Buzağlarım var. Düvelerim var. Almayacağınız mı? Yemeyeceğiniz mi? Satmayacağınız mı? Hani söz vermiştin ya.
Benden Fenerbahçe. Bu sefer de kazanamadınız.
Alacaktın ya, satacaktın ya. Çektir, çektir, bastır, bastır.
İyi de
Sürü, sürü.
Fenerbahçe'yi bağırarak söyledi.
Hayır. Buradan şey mesela burada kutlama mutlama ki bunlar Fenerli olabilir hepsi.
<laughs> Arabayı taşlarlarsa görürsün.
Diyor ki
Benden Fenerbahçelilere. Bu sene de kazanamadınız. Seni yerim ağzını burnunu.
Bence özgürler morallerini düzeltmek için dışarıda geziyorlar.
Evet.
Benim özel ders hocam da Fenerbahçeli. <laughs> Tam ofisin oradayım.
Zaten maç bitti, yazdı yarın dersi dörtte yapalım diye babana.
Ne dördü be? Sabah.
Ha, sabah ezanından önce geçer.
Oo bak bak.
Hayır.
Bak bak.
Aa, eğlence buradaymış.
Aa, ateşler ya.
Ama arabayı bırakacak yerimiz yok.
Ya ne Müjgan'ı baba ya?
Oğlum bu çıktı, ben açmadım.
Baba, bizim savaştığımız kişinin adı neydi?
Ne bileyim
Dur, bayrak arayın, bayrak.
Savaştığımız kişi.
Bayrak arayın.
Aa, şerefsiz.
Bayrak arayın.
Bunlar
Bayrak arayın.
polis barikat kurmuş.
Evet, geçemiyor tabii.
Niye?
Ya.
Ay yayan geçiyorsunuz değil mi?
Yayan geçiyor.
Bizim canım bayrağımız Galatasaray.
Lan yayan geç.
Yürüyelim çok çok kalabalık.
Sarı, kırmızı vay.
Hayır hayır, tek başına yoldan. Rahat olsun Beyza.
Yürüyüş yapmadım.
Ben de şampiyonluğu kutladığını zannettim.
Oh, şunlara bakar mısın? Bir dakika.
Kim?
Duracak.
McDonald's var bu arada, canım çekti.
Dönemiyor. Kaldı orada.
Oğlum kalmış mı?
Otobüs bile var be.
İskeleye gidiyorsun feribotla.
Bunların feribot.
Oha, topun üstüne çıkmış bir tanesi.
Evet, bir tane. Baba, biz kimle yarıştık?
Burada park yeri bulamaz mıyız
Kayseri.
Ne? Kayseri mi?
sağda falan?
Ecem o önemli değil ya.
Şurada, şu sokakta yani.
Ha?
Bak arkası boş mu?
Her zaman Galatasaray şampiyon.
Be kızım be.
Ece boş ver ya.
Resim yok.
<laughs>
Oğlum kutlama orada burada değil ki.
O zaman sen de bari iyi saçtın canım.
He.
<laughs> Neden rezil oluyorsak?
Niye açtın rüzgarı kapattın?
Burası kutlama alanı değil.
Normal bir şarkı.
Kapanış yapıyorum.
Ecem ışığı kapat ya.
Ya bir dakika, kapanış yapıyorum.
Yansın.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar sizi seviyorum. Lütfen buna beğeni atın. Hiçbir videom almadı. Bunun şarkıyı da sizi göndereyim. Ve bay bay. Galatasaray bu arada. Bay bay. Fenerbahçe. Hoşçakalın takımlara. Bay bay.